Arkadaşlar merhaba. Bölünebilme konusu test birdeyiz. Başlayalım. Rakamları farklı beş basamaklı üç, iki, beş, altı, x doğal sayısı iki ile tam bölünebildiğine göre x yerine yazılabilecek farklı rakamların toplamı ikiye tam bölünüyorsa burası çift olmak zorunda. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz olabilirdi. Rakamları farklı dediği için ikiyi kullanamam, çizdim. altıyı kullanamam, onu da çizdim. Geriye kalan sıfır, dört ve sekizin bizden toplamı istenmiş. Bunları toplarsak on iki buluruz. ikiye bakalım. sekiz, beş, yedi, A dört basamaklı doğal sayısı dört ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. dörde tam bölünüyorsa son iki basamağı dördün katı olmalı. yetmişli sayılar. yetmişli sayılardan dördün katı olan kim var? yetmiş iki ve yetmiş altı var. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. iki artı altıdan sekiz buluruz. Üçüncü soru altı basamaklı doğal sayısı sekiz ile tam bölünebildiğine göre sekize tam bölünebiliyorsa son üç basamağı sekizin katı olmalı. iki yüz onlu bir sayı. Şimdi sekizin yirmi beş katının iki yüz olduğunu biliyoruz. Üzerine sekiz ekleyerek buradan sekizin katlarını anlayabiliriz. iki yüz sekiz, iki yüz on altı ve bir daha sekiz eklersek iki yüz yirmi dört oluyor. Yani iki, bir, yani iki yüz onlu bir sayı sadece x'in yerine altı gelebilir. Doğru cevap D şıkkı. Dördüncü soru dört basamaklı rakamları farklı doğal sayısının beş ile bölümünden kalan üç. beşe tam bölünseydi birler basamağı sıfır ya da beş olurdu. Kalan üç oluyorsa bunlara üç eklemeliyiz. Yani ya sekiz ya üç olmalı. Rakamları farklı dediği için üçü kullanamam. O yüzden bunu eledim. Sadece x'e sekiz verebiliriz. Doğru cevap D şıkkı olur. Beşinci soru iki basamaklı A B doğal sayısının on ile bölümünden kalan üçtür. ona bölümünden ona normalde tam bölünseydi birler basamağı sıfır olurdu. Kalan üç ise direkt birler basamağı üç olmak zorunda. İki basamaklı B A doğal sayısının ona bölüm, on ile bölümünden kalan sekiz ise bunun birler basamağı burada sekiz olmalı. Yani B'yi üç, A'yı sekiz bulduk. O zaman sekiz çarpı üçten yirmi dört elde ederiz. Altıncı soru dört basamaklı iki M beş N sayısının beşe bölümünden kalan ikidir. beşe tam bölünseydi sıfır ya da beşti. Kalan iki ise bunlara iki ekleyip n sayısının iki veya yedi olduğunu elde ediyoruz. Bu sayı üç ile tam bölünebildiğine göre ve m, m artı n toplamını da en büyük yapmak istiyoruz. O zaman n'yi yedi seçelim. yedi olsun diyelim. Şimdi rakamları toplamı yani iki artı m artı beş artı n dediğimiz yediyi de eklediğimiz zaman üç ile tam bölünebiliyorsa üçün katı olmalı. Topladığımız zaman on dört artı m eşittir üçün katı olacak şekilde m'ye bir verirsek bakın on beş üçün katı. Bir tane bulduktan sonra üç ekliyoruz dört, üç ekliyoruz yedi. Daha fazla üç eklemeyelim. iki basamağa geçeriz. on olamaz m. Buradan m'ye yedi verebildik. Herhangi bir yerde rakamları farklı falan dememiş. İkisi de yedi olduğu için toplarsak on dört buluruz. Yedinci soru beş basamaklı doğal sayısının beşe bölümünden kalan üçtür. O zaman birler basamağı Normalde beşe tam bölünseydi sıfır veya beşti. Kalan üç ise üç ekledim. Ya üç ya da sekiz olmalı y. Bu sayı dokuz ile tam bölünebildiğine göre x'in alabileceği farklı değerler toplamı. Burada yollarımızı ikiye ayıracağız. Y eşittir üç olsun deyip bir çözüm yapacağız. Bir de y eşittir sekiz olsun deyip başka bir çözüm yapacağız. Peki rakamlarını topluyorum. Çünkü dokuza bölünme kuralı rakamlarının toplamı dokuzun katı olmalı. Y yerine de üç seçtim, eşittir dokuzun katı tam bölündüğü için. Topladığımız zaman on altı artı x eşittir dokuzun katı. Buradan x iki olmak zorunda. Şimdi de y'ye sekiz verelim. sekiz artı x artı iki artı üç artı y'ye de sekiz verdik, eşittir dokuzun katı. Buradan yirmi bir artı x eşittir dokuzun katı. X'e altı verirsem burası yirmi yedi olur ve dokuzun katı olur. Demiştik ki x'in alabileceği farklı değerler toplamı. Bir iki bulduk, bir de altı bulduk. İkisini toplarsak sekiz olur arkadaşlar. sekizinci soru, altı basamaklı doğal sayısının on bir ile bölümünden kalan ikidir. on bire bölünme kuralı nasıldı? Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi veriyoruz. Artıları toplayalım. üç artı beş artı b. Eksileri toplayalım. iki artı a artı sekiz ve çıkardığımızda tam bölünseydi sıfır veya on birin katı olacaktı. Kalan iki ise o zaman burası ya sıfır artı iki ya da on birin katı artı iki. Aslında on birin katı artı iki yazsak sıfır artı ikiyi de katmış oluruz. Çünkü k'ya sıfır seçtiğimiz anda burası da iki olabilir oluyor baktığımız zaman. Peki böyle kalsın şimdilik. Bir düzenleyelim. sekiz artı b eksi burası on artı a yaptı. Eksi içeri dağıtırsak eksi on eksi a. B eksi a harfleri yazdık. Bir de eksi iki var. Eşittir on birin katı artı iki. Eksi ikiyi karşıya artı iki olarak atalım. B eksi a'yı burada bırakalım. on birin katı artı dört oldu. Şimdi B eksi a farkı, iki rakamın farkı çok böyle büyük, büyük bir şey olmaz. K'ya sıfır seçtiğimizde dört olabileceğini görüyoruz. Mesela hangisi olabilir? Buradan dört olabilir deriz. dokuzuncu soru, A B iki basamaklı doğal sayısı beş ile B A iki basamaklı doğal sayısı dokuz ile tam bölünebilmektedir. Yani dokuza bölünme kuralı bu ikisinin B ile A'nın yani rakamlarının toplamı dokuzun katı olmalı. Bu iki basamaklı sayısı beş ile tam bölünebiliyorsa birler basamağı sıfır ya da beş olacaktı ama B'ye sıfır verirsem burada iki basamağı bozarsın. O yüzden B'nin kesinlikle beş olacağını anlıyoruz. B madem beş ise dokuzun katı olacak şekilde A'ya da dört seçebiliriz. Daha büyük bir şey seçemeyiz. Buna göre dört basamaklı A, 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 B yani dört, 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 beş doğal sayısının on bir ile bölümünden kalan sorulmuş. Artı, eksi, artı, eksi. Artıları topladım dört artı beş. Eksileri topladım dört artı dört. Çıkaralım birbirinden dokuz eksi sekizden bir geldi. İşte kalanın bir olduğunu söyleriz. Eksili bir şey çıksaydı, eksi bir çıksaydı on bir eklerdik. Onu da söylemiş olayım. onuncu soru, dört basamaklı altı A yedi B doğal sayısı on iki ile tam bölünebildiğine göre, yani dörde ve üçe bölünmeli. dörde bölünme kuralına göre son iki basamağı dördün katı olacak. yedi B, yetmiş iki ya da yetmiş altı olabilir. Peki B eşittir iki için, B eşittir altı için ayrı ayrı çözümler yapalım. A artı B toplamı kaç farklı değer alabilir diye sorulmuş. Şimdi rakamlarının toplamı altı artı A artı yedi artı iki on ikiye tam bölündüğü için üçün katı olmalı. Şimdi üçe bölünmeyi inceliyoruz. Buradan on beş artı A eşittir üçün katı. A sayısı sıfır, üç, altı, dokuz olabiliyor. Peki B altı için bakalım. altı artı A artı yedi artı altı eşittir üçün katı olmalı. Topladığımız zaman on dokuz artı A eşittir üçün katı. A'ya iki verirsek yirmi bir oluyor. Bir sonraki için üç ekledik beş, üç ekledik sekiz. A iki, beş, sekiz olabilir. Soruda A artı B toplamı kaç farklı değer alır demiş. Şimdi burası için bir A artı B toplamı yapalım. B hep iki. A sayısı sıfır için bu ikisi işte iki olur. üç için beş olur. altı için sekiz olur. dokuz için on bir olur diye yazdık. Bunlar A artı B'nin alabileceği değerler. Şimdi bur- burada bir A artı B tablosu yapalım. B hep altı. A sayısına iki gelirse sekiz. Şunu söyleyebilirsiniz. Hocam burada dört tane var. Burada üç tane var. yediye gitsek olmaz mı? Ya aynı gelirse? Bak geldi bile. iki tane sekiz var. O zaman yedi tane olmaz. O yüzden bakmalısın buna. A'ya beş, B yine altı. Topladığımız zaman on bir. Bakın yine aynısı geldi. A'ya sekiz, B'ye yine altı verdiğimizde burada on dört yaptı. Kaç farklı değer var? Bak dört tane var. Aynılarını bir daha saymayalım. sekizi bir daha saymana gerek yok. on biri bir daha saymana gerek yok. Bir de on dördü saydığın zaman dört burada, bir de burada toplam beş farklı değer vardır deriz. on birinci soru. beş basamaklı rakamları farklı doğal sayısı on sekiz ile tam bölünebildiğine göre, yani hem ikiye hem dokuza bölünmeli. ikiye bölünme kuralına göre bu y çift olmalı. sıfır, iki, dört. Şöyle yukarı doğru çıkayım. altı, sekiz olabilir. Rakamları farklı dediği için sekizi veremem. dördü veremem. altıyı veremem. Ya sıfır ya iki. Peki dokuza bölünme kuralını incelersek mesela y eşittir sıfır olsun ve dokuza bölünme kuralını inceleyelim. sekiz artı x artı dört artı altı artı sıfır eşittir dokuzun katı olmalı. Topladığımız zaman on sekiz artı x eşittir dokuzun katı olacak şekilde x ya sıfır ama sıfır vermiştik olamaz ya da dokuz. dokuz verebilir miyiz? Mümkün. Şimdi de y eşittir dokuz, e, kaçtı? iki olsun. Evet, diğeri de iki idi. iki olsun. Rakamlarını toplayalım. sekiz artı x artı dört artı altı artı iki eşit olmalı dokuzun yine katına. Topladığımız zaman yirmi artı x eşittir dokuzun katı olması için x'e yedi verelim ki yirmi yedi olsun. dokuzun katı olsun.
X'in alabileceği fark, kaç farklı değer vardır? Bir tane burada var, bir tane de burada var. İki farklı değer vardır deriz. on ikinci soru beş basamaklı doğal sayısı on beş ile tam bölünebiliyor. Yani hem üçe hem beşe bölünmeli. Soruda A artı B toplamının alabileceği kaç farklı değer var diye sorulmuş. beşe bölünme kuralına göre B ya sıfır ya beş olmalı. O zaman B eşittir sıfır için bir çözüm yapalım. Rakamlarının toplamı A ve yine sıfır. üçe bölünme kuralına göre üçün katı olmalı. Topladığımız zaman on artı A eşittir üçün katı olacak şekilde iki, beş, sekiz verebiliriz. Şimdi de B eşittir beş olsun. Tekrar rakamlarını topladığımda üçün katı olmasını istiyorum. Bunları topladığımız zaman on beş artı A eşittir üçün katı olacak şekilde sıfır, üç, altı, dokuz verebiliriz. Yine A artı B toplamını incelemeliyiz ayrı ayrı. A, şimdi B sıfır için ikisini topladığımız zaman A artı B. B sıfır, A'ya iki verdik iki. B yine sıfır, A'ya beş verdik beş. Buradan iki, beş, sekiz geldi. Bir de burayı inceleyelim. A artı B tablosu yapalım. B hep beş. A'ya sıfır verdiğimiz zaman beş. üç verdiğimiz zaman sekiz. Evet, üç artı arta gidiyor. Yani on bir ve on dört olacak en son. Görmek isterseniz beşe altı on bir, beşe dokuz toplayınca yine on dört yapıyor gördüğünüz gibi. Kaç farklı değer bulduk? iki, beş, sekiz, üç tane var. beş ile sekizi bir daha saymamıza gerek yok. üç tane burada vardı. dört, beş tane A artı B değeri bulabiliriz. on üçüncü soru dört basamaklı yedi A iki B doğal sayısının otuz altı ile bölümünden kalan ikidir. otuz altıya bölünme kuralı hem dörde hem dokuza bölünmeli. dörde bölümünden de kalan iki olmalı. dokuza bölümünden de kalan iki olmalı. dörde tam bölünseydi diye bir düşünelim. Son iki basamağı dördün katı olmalı. Yani yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz olmalıydı. iki kalanını gelmesini istiyorsam bunlara iki eklemeliyim. Yani B sayısı ya iki olabilir ya altı olabilir, sıfır olamaz. Buradan on geliyor ya buradan. Ben bu mümkün değil. O yüzden bu ihtimali sildim. Şimdi B eşittir iki için bir çözüm yapalım. B eşittir altı için ayrı bir çözüm yapalım. B iki ise rakamlarının toplamı yedi, A, iki ve yine iki. dokuza bölümünden kalan iki olacak ya, dokuzun katının iki fazlası olacak. Birer tane ikiyi çizdim. dokuz artı A eşittir dokuzun katı olacaksa burada A'ya ya sıfır ya dokuz gelmeli. Diğerine bakalım. Rakamların toplamı yedi, A, iki ve altı. dokuzun katının iki fazlası olmalı. Birer tane ikiyi yine eledim. on üç artı A eşittir dokuzun katı olacak şekilde A'ya beş gelebilir ki on sekiz olsun, dokuzun iki katı olsun. A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamı sorulmuş. sıfır, dokuz ve beşin toplamı isteniyor bizden. Bu da on dört olur. on dördüncü soru beş basamaklı sayısının kırk beş ile bölümünden kalan yirmi üç. kırk beşe bölünme kuralı beş ve dokuza bölünme. Şimdi beşe bölümünden kalan yirmi üç olamayacağı için sen yirmi üçü beşe böl. İşte beşe bölümünden kalan üç olur. yirmi üçü dokuza böl.
Rakamlarını toplayın hemen. Yine beş çıkıyor. iki artı üçten beş ya da yirmi üçü direkt dokuza bölseydin iki kere var on sekiz. Kalan yine beş olacaktı. Şimdi beşe bölümünden kalan üçü inceleyelim. beşe tam bölünseydi birler basamağı sıfıra da beş olurdu. Kalan üç olması için bunlara üç ekliyoruz. Yani y sayısı ya üç olmalı ya da sekiz olmalı. Y üç için ayrı bir çözüm, y sekiz için ayrı bir çözüm yapmalıyız. Şimdi dokuza bölünme inceleyeceğimiz için rakamlarını toplayalım. dört artı x artı iki artı üç artı bir de y'ye üç verdik. Eşittir dokuzun katının beş fazlası olmalı. X artı on iki eşittir dokuzun katı artı beş. Bu artı beşi de karşıya atarsam x artı yedi eşittir dokuzun katı olacak şekilde x'e sadece iki verebiliyoruz burada. Geldik y eşittir sekiz olsun. Yine rakamlarını toplayalım. dokuzun katının beş fazlası olmasını istiyorum. on yedi artı x eşittir dokuzun katı artı beş. beşi de karşıya atarsam buradan x artı on iki eşittir dokuzun katı olmalı. O zaman x'e altı verirsem on sekiz olur. dokuzun iki katı olur. Herhangi bir yerde rakamları farklı falan dememiş. O yüzden hiç bakmadım. X'in alabileceği kaç farklı, x'in alabileceği farklı değerlerin çarpımı soruluyor. X bir iki oldu, bir altı oldu. Çarparsak da buradan on iki çıkar. on beşinci soru, rakamları farklı beş basamak doğal sayısının dört ile bölümünden kalan üç. dörde tam bölünseydi son iki basamağı dördün katı olacak şekilde otuz iki ve otuz altı var. Peki böyle durumlarda şimdi üç ekliyoruz ya, dikkat edilmesi gereken bir nokta var. otuzlu sayıdan önce gelen dördün katı kim var? yirmi sekiz. Bunu da düşünüp buna da üç eklemelisiniz. otuz bir, yani y sayısı bir olabilir, beş olabilir ve dokuz olabilir. Dikkat edin, aradaki fark da dört olmalı. dört, dört. Evet, buna dikkat edeceksiniz. Şimdi rakamları farklı dediği için engelleyen sayılar var mı? Mesela beş veremeyiz. Bu iptal oldu. dokuz verebilirim, bir verebilirim. Sorun yok. Bu sayı üç ile tam bölünebildiğine göre. Tamam. Şimdi y eşittir bir olsun. Bir de y eşittir dokuz olsun diye ayrı ayrı çözüm yapmak istiyorum. üçe bölünme kuralını incelediğim için rakamlarını topluyorum. iki artı beş artı x artı üç. Y'ye de bir verdik. Eşittir üçün katı olmalı. on bir artı x üçün katı olacak şekilde bir, dört, yedi verebiliriz. Rakamları farklı dediği için bakalım kimleri eleyebiliyoruz. Hiç kimseyi eleyemiyoruz galiba. Bakayım. Yo, y'ye bir verdiğim için x'e bir veremeyiz. Evet. Buradan x dört olabilir. Herhangi bir sorun yok. Y de olabilir. Geçtik. Y eşittir dokuz olsun. Rakamlarını toplayalım. iki, beş, x, üç ve dokuz eşit olmalı üçün katına. Topladığımız zaman on dokuz artı x eşittir üçün katı olacak şekilde iki verirsem yirmi bir, bir sonrakine üç ekledik beş, üç ekledik sekiz, iki, beş, sekiz. ikiyi kullanmışız, iki veremeyiz. beşi kullanmışız, beş veremeyiz. sekiz verebiliyor muyuz? Verebiliyoruz. Bir sorun Yok. X'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Ben üç tane saydım. iki burada, bir burada. Toplam üç değer vardır deriz. on altıncı soru, aşağıdaki tabloda mavi renkli sütunda bulunan sayılar yeşil renkli satırda bulunan sayılara tam bölünüyorsa tik, tik ile, tam bölünmüyorsa çarpı ile işaretleniyor. Mesela üç yüz altmış sayısı beşe tam bölündüğü için tik. on ikiye tam bölünür. yirmi dörde bölünür mü? Ee, bölünebilme kurallarındayız ama yani böyle de bölebilirsiniz. yirmi dörde böldüğünüzde işte bir kere var on iki, evet bakın on beş bölünüyor. Aslında bölünüp bölünemediğini inceleyebilirdik. sekiz ve üç diye ayırmak lazım. üçe bölünüyor. Rakamların toplamı üçün katı. sekize bölünmesi için son üç basamağı, yani üç yüz altmışı sekize bölüp kontrol etmek lazım. O da kırk beş oluyor. Evet, sorun yok. Tik attık. beşe bölünür, on ikiye bölünmez. Çarpı atacağız. yirmi dörde bölünmez. beşe bölünmez. yüz sekiz on ikiye bölünür mü? on ikiye bölünme kuralı ne? dörde ve üçe. Son iki basamağı dördün katı. Rakamların toplamı üçün katı. Bak bölünür. Mesela böyle yapabilirsin. Evet, yüz sekiz üçe bölünüyor ama sekize bölünmez arkadaşlar. sekize bölmeye çalıştığınızda buçuklu bir şey çıkar. on üç buçuk falan çıkar. O yüzden bölünmez. Tablo doldurulduğunda kaç tane tik işareti atılmıştır? Sayarsak üç burada, dört, beş tane tik attık. Doğru cevap E şıkkı olur. Evet, test biri bitirdik arkadaşlar. Test ikide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.